Merhaba sevgili arkadaşlar. Modern siyasal ideolojiler ya da siyasal ideolojiler anarşizm konuşmalarındayız. Ee, şimdiye kadar toplamda yirmiye yakın video konuşma yapmış bulunmaktayız. Bunların e, sanıyorum bir on kadarı siyasal ideolojiler üzerine oldu. Bugün de anarşizm konuşmalarından devam edeceğiz. Ee, bundan bir önceki derste söylemiş olduğum gibi ana akım ideolojileri üç ya da dört derste işledik, çözümledik, ele aldık. Fakat bundan sonraki derslerde ikiyi geçmemeye, bu şekilde ayarlamaya çalışacağım. Bazı ideolojiler belki daha uzatılmış tek bir derste de bitebilir. Bu arada tabii YouTube'dan, YouTube'daki alttaki yorumlarda, video altı yorumlardan sorularınız geliyor. Çok güzel. Fakat öğrencilerimin daha fazla soru sormalarını beklerim. Bu ilgiyi, takibi gösterir ve irtibatta kalmamızı sağlar. Her zaman söylemiş olduğum gibi. Yani mesela son konumuzla ilgili pek çok başka soru sorulabilirdi. Yani mesela hocam işte Marx Engels kendisini ütopyacı sosyalistlerden ayırt ediyor ama Marx Engels hakkında söylenen bir başka şey var. Ütopyacı deniliyor. Yani kendisini ütopyacılardan ayırt ediyor olmasına rağmen ona onlara yöneltilen ütopyacı iddiası, komünizmin ütopik bir e, toplum olduğu iddiası nasıl açıklanabilir? Bunu nasıl izah edebiliriz? Mesela bu soruyu sorabilirdiniz. Ama sormadığınız için ben de ne yapacağım? <laughs> Anarşizme geçeceğim. Ee, çok merak eden olursa yeniden üzerinde dururuz. Biz de biliyorsunuz sevgili arkadaşlarım, konular bitmiyor. İdeolojileri hep karşılaştırmalı biçimde ele alıyoruz. Çünkü mukayeseli, karşılaştırmalı bir bakış sadece yöntemsel değil, ontolojik bir şeydir. Yani bir varlık ancak başka bir varlıkla mukayeseli bir biçimde anlaşılabilir. Bu temel iddiayı varsayar mukayeseli, karşılaştırmalı bakış. Evet, neyse bu kısmı çok uzatmadan anarşizme geçelim. Bildiğiniz gibi etimoloji kısmından başlıyoruz. Ee, anarşizm kelime olarak nereden geliyor? Biz bir kelimeyle karşı karşıyaysak bu kelimenin anlamı nedir? Kartonist hareket engellenemez diyerek kartonumu yeniden çıkarıyorum sevgili arkadaşlar. Siz bunun ekran fotosunu alırsınız. Ben oradan devam ederim. Çünkü bunlar yabancı kelimeler. Yabancı kelimelere e, bu şekilde not alabilirsiniz. Ben bunları telaffuz edersem anlaşılmamış olabilir. Daha önce de dediğim gibi teknik mevzularda e, altyazı girmek vesaire bunlar da vakit. E, belki normal bir vakitte olsaydık daha rahat yapılabilirdi. Geniş zamanlarda olabilirdi. Teknik ayrıntılara dikkat ederdik. Ama açıkçası ben bunu da seviyorum. Yani çünkü e, hani benim derslerime katılanlar bilir. Bayağı tahtayı etkin kullanan biriyimdir. E, tahtayı donatmayı, tahta üzerinden anlamayı, sağlamayı severim.
Bunu da bir tahta olarak kullanıyorum. Aslında keşke şöyle bir e, ispirtolu kalemle yazılan bir tahta olsaydı da e, ne yazık ki böyle bir dönemde yok. Neyse. Şimdi pek çok e, sözcük terimde olduğu gibi sözcüğün, kelimenin kökeni Yunanca'ya gidiyor. Yunanca'ya, o da Antik Yunan'a gitmemizi gerektiriyor. Sevgili arkadaşlar. Arkein'den geliyor. Arkein. Arkein Yunanca'da sevgili arkadaşlar yönetim, yönetmek demek. Ee, Arkein'in bağlı olduğu bir başka sözcük, ilişkili olduğu bir başka kelime arke, ilk olmak, ilk, köken, temel, arke. Ee, bu doğa filozoflarının tartışmalarından aşina olanlar olabilir. Arke arayışıdır. Yani evrenin ilk temel maddesi nedir? Hava mıdır, su mudur, ateş midir vesaire midir? Felsefenin doğa felsefesi olarak zuhur ettiği yerdir bu. İlkin tespitidir. Ee, ilk de yönetmekle ilişkili. Neden? Yönetmek çünkü bir ilke koymak, değil mi? Yani bir hüküm vermek. İlke de ilk olmakla yakından ilişkili. Bunlarla yakından ilişkili Arkein'den türemiş sevgili arkadaşlar, Antik Yunan'da arkon diye bir sözcük var. Arkon yönetici demek. Yani Antik Yunan'da özellikle beşinci yüzyılda özel tipte bir yönetici tipini işaretliyor. Fakat bizim onun ayrıntılarına girmemize gerek yok. Arkon'un yönetici olduğunu bilmek yeterli. Şimdi e, özellikle milattan önce dördüncü yüzyıl ve beşinci yüzyıl Atina'sında kullanılıyor. O dönemde mesela Atinalıların Spartalılarla girdiği bir Peloponnesos savaşları var. Bu savaşların tarihini Tükidides çok iyi anlatır. Peloponnesos savaşları tarihinde. Ee, mesela orada geçen bir yönetimsizlik, anarkia kelimesi var. Anarşizmin geldiği kaynak kelime budur sevgili arkadaşlar. Anarkia. Şimdi an burada olumsuz bir ön ek. Anarke yani yönetimsizlik, yönetimin olmaması durumu. Şimdi anarkia Yunanca'dan Latince'ye geçiyor ve bin beş yüz otuzlarda Fransızca'da kullanımı görülüyor. Ve bizim bugün anarşizm olarak bildiğimiz kelime buradan geliyor. Anarkus, anarkos, without rule, yani yönetimsizlik anlamındadır. Ya da lidersizlik, bir ilk ilkenin olmaması durumu anlamındadır. Şimdi bu Fransızca'ya bin beş yüz otuzlarda yani on altıncı yüzyılda geçmiş olması ya da kullanımının o dönemde görülüyor olması Bir şeyin modern tabirle semptomu, belirtisi, işareti. Nedir o? Anarşizm sevgili arkadaşlar, ee, modern devlet kavramına karşı çıkacak. Modern devletin de siyasi düşüncede ilk kullanımlarını on altıncı yüzyıl ile birlikte görüyoruz. Mesela devletin state olarak İngilizce'de ya da bütün Batı dillerinde aynıdır. İtalyanca'da stato, Almanca'da Staat, Felemenkçe'de benzer, e, estado vesaire. Bütün Hint-Avrupa dillerinden gelen Batı dillerinde Latince kaynaklı status kelimesinden türemiştir. Ve state bir hal, bir durağanlık ifade eder. Modern devlet kelimesini on altıncı yüzyıl öncesinde rastlayamıyoruz. İlk kullanımlarına Machiavelli ve özellikle bugünkü anlayışı daha iyi yansıtan bir biçimde Hobbes'ta göreceğiz. Ee, bu dersler için, bu daha fazla bilgi için modern siyasal düşünce metin okumalı derslerine gelebilirsiniz. Orada özellikle Machiavelli'nin siyasi düşüncesini Prens'ten ve söylevlerden hareketle e, böyle yakın bir okumayla didik didik ederek okumaya başladık. Metin okuması yapıyoruz. Yani böyle Machiavelli üzerine atıp tutmuyoruz. Alıyoruz metni önümüze, ne dediğin üzerinde düşünmeye çalışıyoruz. O bağlamdan, e, metinden bağlama gidiyoruz, bağlamdan metine geliyoruz vesaire. Başka konu. Fakat şimdi anarşizmin bir de günlük kullanımları var, değil mi? Yani bunu hep söylüyorum. Yani her ideolojinin üzerinde bir galat-ı meşhur vardır. Daha önce kullandıysam açıklayayım bunu. Galat-ı meşhur lugat-ı fasihten evladır diye bir deyiş vardır. Galat-ı meşhur aslında sağduyuda ya da ortak duyuda kullanılan, aslında tam olarak doğru olmayan ama kullanıla kullanıla doğruymuş gibi anlaşılan deyişler, kelimeler, anlayışlar, yaklaşımlar vesairedir. Ee, bazı ideolojiye yüklenen anlamlar galat-ı meşhur oluştururlar. Ee, ideoloji çözümlemesi anlamında kelimenin içeriğini, ideolojinin, terimin içeriğini çok iyi yansıtmıyor olsalar da öyle bilinirler. Daha önce şunu söylemiştim. Galat-ı meşhurların en azından hepsi ve bütünüyle yanlış değildir. Yani ideoloji hakkında bir şey anlatırlar bize. <clears throat> Şimdi mesela anarşizm denildiğinde ilk akla gelen şeyler kaostur, değil mi? Yani çünkü terördür, nihilizmdir, düzensizliktir. Ee, şimdi bu kelimelerin sevgili arkadaşlar hepsinin anarşizmle ilgili yakın bağlantıları var. Fakat bilim nedir? Bilim çok kabaca tarif edersek ve onu pozitivizmden yalıtmaya çalışan böyle Hegelci Wissenschaften anlamında kullanırsak, daha geniş manada teoriye ya da açık, teorik bir bilim anlayışıyla kullanırsak ne diyebiliriz?
Galat-ı meşhurları sorgulamaya yönelik bir faaliyettir. Yani Galat-ı meşhurları alırız, biz Galat-ı meşhurları sorgularız. Fakat Galat-ı meşhurları bütünüyle reddetmek de değildir bu. Galat-ı meşhurların ne ölçüde e, gerçeğe yakın olduğunu sorgularız. Yani bilim de buradan çıkar. Yani hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Yani e, mesela Marx'ın buna benzer bir sözü var. Biraz çarpıtarak kullanacak olursam e, her şey göründüğü gibi olsaydı e, bilime gerek kalmazdı. Değil mi? Yani mesela e, diyelim ki anarşizm gündelik kullanımında terörizme işaret ediyor. Teröre işaret ediyor. E, tamam bırakalım, bilime ihtiyaç yok. Fakat anarşizmin gerçek e, ideolojik ve siyasal manası bununla tüketilemez. Dolayısıyla biz görünenin ötesine geçmeye çalışıyoruz. Bu ayrı bir konu. Kısaca değinmek istedim. Şimdi kaos yansıtıyor. Neden? Çünkü şimdi bu arke kökeninden geliyor ya, anarke, yani anarkiya. Arke de evrene bir temel veren ilk ilke anlamındadır. O ilk ilke sayesinde evren böyle kaos olmaktan kurtulur. Ne diyelim, deyim yerindeyse kozmos düzenli bir evren haline gelir. Yani evreni düzenli bir evren haline getiren o ilk ilkedir. O ilk ilkenin yokluğu anarkiya durumu kaosa yol açar. Anarşistler de böyle düşünür işte. İşte terör. Evet, yani anarşizm teröre indirgenemez. Anarşizmin çok ciddi felsefi açılımları da söz konusu ve her, her anarşistte, anarşist harekette pardon, terör e, bir stratejik araç olarak görülmez. Fakat terör bazı anarşist hareketleri açıklar. Nihilizm, evet nihilizm de e, anarşizm içinde bütünü açıklamayan bir kelime. Çünkü anarşistler devlete karşı bir komünel kolektiflik duygusu içinde bir anlamın da yeniden türetilebileceğini düşünürler ki bu nihilizmin karşıtına işaret eder. Disorder, yani düzensizlik. Evet tabii, yani e, anarşizmin temel kelimelerinden biridir. Düzensizlik. Aslında e, modern devlet ve hukuk tarafından tesis edilen nizamın, düzenin aslında temelde düzensizlik içerdiğini söylerler. Bunun temelinin düzensizlik olduğunu söylerler. Mesela bugün Avrupa kentlerini biraz gezin. Özellikle Yunan, Yunanistan'da Atina'nın Exarchia diye bir mahal, e, bölgesi vardır. Exarchia mahallesi, mahallesi <laughs> diyorum bölgesi, e, bu Atina'daki anarşistlerin kümelendiği çok değişik bir mahalledir. O mahalleye gidin mesela disorder diye İngilizce yazılmış pek çok slogan görürsünüz. Pek çok slogan Fuck the police, disorder gibi sloganları İngilizce olarak görebilirsiniz. Keza İtalya'da, başka yerlerde de bu karşınıza çıkabilir. Yani demem o ki e, çağdaş bir hareket olarak anarşizmin sürdüğü yerlerde düzensizlik, disorder temel bir terim teşkil etmeye devam ediyor. Şimdi temeline, merkezi çekirdek ilkesine, çekirdek ilkelere ayrıca geçeceğiz, tartışacağız ama şöyle bir başlangıç düzeyinde mesela liberalizmin bireycilik, işte muhafazakarlığın gelenek, e, sosyalizmin topluluk, anarşizm ne denilebilir? Sevgili arkadaşlar, politik otorite sorunuyla ilgili sadece devlet de değil, e, politik otoritenin gereksiz ve kötülük kaynağı olduğunu söylüyor. Bunu liberalizmle karşılaştırmalı olarak ilkeler kısmında daha detaylı ele alacağım. Şimdi geçiyorum. Yani bu egemen, zorunlu bir, bir, bir baskı uygulayan otoritenin kendisinin gereksiz ve kötülük olduğuna yönelik bir şey. Yani dolayısıyla anarşizm basit anlamda bir devlet karşıtlığı değil. Onu içeren fakat asıl terimi, asıl ilişkisini, karşıtlığını otoriteyle kuran, siyasal otoriteyle kuran bir yaklaşım. Ve tabii bu siyasal otorite de yani sadece böyle dar anlamda bir siyasal otorite değil. Siyasal otoritenin kaynaklarının toplumda ne ölçüde tesis edildiğini araştırdığı bağlamda anarşizm aslında sosyal otoriteyi de kastetmiş oluyor. Siyasi otoriteyi sosyal bir otorite olarak anlayan anarşizm türleri de mevcuttur sevgili arkadaşlar. Bir devletsiz toplum hukukun ve hükümetin, modern devletin ortadan kaldırılmasıyla oluşturulacak bir devletsiz toplum e, anlayışı ya da ütopyası söz konusu. Anarşizmin e, ahlaki iddiası da var. Yani bütün bu anarşizm, yani düzenin çeşitli güçlerinin bize tükaka ettiği kadar böyle e, şey değil. Aslen ideoloji çözümlemesi açısından baktığımızda anarşizmin ahlaki bir iddiasının olduğunu da görüyoruz. Bunu da izah edeceğiz. Tabii anarşizmde ayrılan kollar var. Bir kol liberalizme doğru gidiyor sevgili arkadaşlarım. Bir kol sosyalizme doğru gidiyor. Yani anarşizm içindeki akımlar liberalizm ve sosyalizm, ultraliberalizm ve ultra sosyalizm olarak ayrışıyorlar. Şimdi anarşizm modern dönemde nasıl gelişti? Yani e, dikkat edin, e, bütün modern ideolojilerimizi büyük bir dünya tarihsel olay olan e, eski dilde ihtilali kebir, büyük ihtilal denilen E, Fransız devrimi bin yedi yüz seksen dokuz sonrasında veya sırasında konumlandırıyoruz. E, William Godwin diye bir anarşist düşünür var. William Godwin bin dokuz yüz, pardon, bin yedi yüz doksan üçte sevgili arkadaşlar Inquiry Concerning Political Justice, e, yani siyasal adalet üzerine siyasal adaleti ilgilendiren bir soruşturma diye bir kitap yazıyor. E, kitabın tarihi bin yedi yüz doksan üç. Yani tam da dediğimiz gibi Büyük Fransız Devrimi'nin sadece dört sene sonrası. Dolayısıyla burada anarşist ilkelerin ilk defa modern dönemde ifadeye kavuştuğunu görüyoruz. on dokuzuncu yüzyıla geçildiğinde bin sekiz yüzlerde yani anarşizm sosyalist hareketin gelişen, hızla gelişen, büyüyen sosyalist hareketin bir parçası, bir bileşeni olarak gelişiyor. bin sekiz yüz altmış dörtte ilk birinci enternasyonel kuruluyor. Burada Proudhon var, Marx var. bin sekiz yüz yetmiş birde çöküyor çünkü anarşistlerle Marksistler arasında daha önce zikrettiğim Bakunin'le Marx arasında bir tartışma yaşanıyor sevgili arkadaşlar. Bu Bakunin-Marx tartışması çok önemlidir. on dokuzuncu yüzyılda anarşizmi tanımlayıcı bir tartışmadır. Temelde de mesele e, proletarya diktatörlüğünden sonra veya sırasında devletin komünist topluma geçişteki rolünün ne olacağı üzerinde düğümlenir. Yani devlete e, mübadele değerinin ortadan kaldırılması ve kolektifleştirme yolunda bir rol atfedilmeli mi? Yoksa anarşistlerin dediği gibi devlet zorunlu bir kötülük ve gereksiz bir e, organizasyon olduğu için reddedilmeli mi? Temel tartışma burada düğümlenir sevgili arkadaşlar. Evet, on dokuzuncu yüzyılın sonunda Rusya'da özellikle anarşizmin çok ciddi olarak geliştiğini görüyoruz. Yani özellikle bin sekiz yüz altmışlar sonrasındaki Rusya'da anarşist hareket e, gerçekten çok güçlü bir e, yaygınlığa kavuşmuştur sevgili arkadaşlar. Özellikle mesela Dostoyevski'nin siyasi yazılarını okuyun, sürekli böyle anarşistlere çatar. Çünkü Rusya'da Çarlık karşıtı, aynı zamanda sosyalist, kolektivist, hatta kimi, kimi zaman böyle topraksız köylülerin yanında böyle devrimci bir hareket olarak ortaya çıkmıştır. Devrimci anarşizm. Yani mesela iki büyük anarşistin de Bakunin'le Tanrı ve Devlet en önemli kitaplarından biri. Bakunin'le Kropotkin'in Rusya'dan çıkmış olması herhalde bir tesadüf değil. Yani modern anarşistler devleti bir gereksizlik ve kötülük olarak en fazla Rus Çarlığında cisimleştiğini düşünmüş olmalılar ki Rusya'nın anarşistleri boldur bu açıdan. Evet, sonra bir anarko-sendikalizm diye bir akım var sevgili arkadaşlar. Anarko-sendikalizm. Anarko-sendikalizm değişik, melez bir akım. Yani bir taraftan sosyalist prensipler, bir taraftan anarşist ilkelerin karışımından oluşan devrimci bir sendikacılık. Sınıf savaşının sosyalistlerde olduğu gibi temel bir aksiyom konumuna kavuşması e, ve doğrudan eylem yanlılığı, doğrudan eylemlerle otoritenin temelinin kazınması. Bu doğrudan eylemler işte e, bir terör eylemi de teşkil edebilir. Başta söylediğim gibi doğrudan eylem. Mesela Marx'ın yaptığı gibi British Library'e çekilip kapitali böyle tuğla gibi kapitali yazıp kapitalist topluma makine kırıcılardan farklı olarak nesnel bir mesafeyle bakıp onun temellerini çözümleyip öyle dönüştürme anlayışı değil, doğrudan eylem. Doğrudan eylem ve burada ortaya çıkan temalardan biri genel grev anlayışıdır sevgili arkadaşlar. Genel grev. Fransa'da, İtalya'da ve İspanya'da çok gelişmiş bir hareket ve anarşizmi yirminci yüzyılda sevgili arkadaşlarım bir kitle hareketine dönüştürmüş bir harekettir. Anarko-sendikalizm. Ee, anarko-sendikalizmden sonra ki bu yirminci yüzyılın ilk yarısında çok etkili olmuştur sevgili arkadaşlar. Anarko-sendikalizmden sonra e, İspanyol İç Savaşı'nda bin dokuz yüz otuzlarda e, bir anarşist hareketin temellendiğini görüyoruz. Bu da çok önemli bir e, geçiş. İspanyol İç Savaşı'ndaki e, anarşist hareket. E, fakat General Franco'nun faşist İspanya'sının e, zaferi anarşizmi bir kitle hareketi olarak sonuna getiriyor. Anarşizm e, daha sonrasında neye dönüştü göreceğiz. Yani günümüzde anarşizm ne anlama geliyor ona bakacağız. E, fakat genel olarak bakıldığında bir e, ütopyacı, realist olmayan e, bir anlayış olarak yerleşiyor. Bir Galatı meşhur olduğu da söylenebilir. Fakat genel yaklaşım işte Galatı meşhur budur. Şimdi çok kısa anarşistlerin insan doğası hakkındaki yaklaşımlarına bakalım. Bu kısmı bitirelim. Yine mecburen ikinci bir ders yapacağız. İlkeleri ve anarşizm türlerini orada daha ayrıntılı olarak işleme şansı bulacağız. Şimdi anarşist varsayımlar insan doğası hakkında iki üç boyuta ayrılıyor. Bunlardan biri, anarşistler insan doğası hakkında ortak bir görüşü paylaşmıyorlar. Farklı farklı görüşler var. Mesela e, Bu William Godwin'de insan doğası rasyonel ve müşfiktir. Yani akılcıdır ve böyle başkalarına yönelik sempati duygularıyla dolu müşfik bir karakter sergiler. Şimdi başta şunu söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Yani bu insan doğası yaklaşımları ideolojiler konusunda çok kritik, merkezi bir önem taşıyor. Hatta şöyle bir sloganlaştırabiliriz bunu. Bana insan doğası yaklaşımını söyle, sana hangi ideolojiye mensup olduğunu söyleyeyim diyebiliriz. Tabii her zaman tutmaz bu. Başka sorular sormak da gerekebilir. Fakat insan doğası yaklaşımı neden ideolojilerin açısından çok önemlidir? Çünkü insan doğasından hareketle biz aslında olması gerekeni tanımlarız. Yani olan bir insan doğasından hareketle ideal bir durumu izah etmiş oluruz. Anlatabildim mi? Yani insanlığın toplumunun ve siyasal ilkelerinin aslında böyle olması gerektiği, çünkü insanın doğasının karakterinin bu olduğunu söylemiş oluruz. Anlatabildim mi? Dolayısıyla siz mesela Godwin gibi insanın akılcı, rasyonel, müşfik bir varlık olduğunu söylüyorsanız, insan işte ne diyeyim, başkasına, hem cinslerine saygılı, sempatiyle bakan, devlet gibi zorunlu bir kötülük ya da gereksiz bir organizasyon olmaksızın hem cinsleriyle bir kolektif ortaklık kurabilen bir varlık olarak düşünülür. Bu önemli. İnsan doğasından siyasal ilkelere gidiyoruz. Dolayısıyla doğayla siyaset bu açıdan çok önemli. Mesela Thomas Hobbes'un Leviathan'ına bakın. İnsan doğası e, aslında Homo homini lupus, tabii Dekive de yapıyor ama onu. Homo homini lupus insan insanın kurdudur olarak tanımlandığı için böyle bir insan doğası kendi kendisini yok edebileceğinden ötürü o bir Leviathan'la, bir otoriter devletin tesis edilmesiyle ehlileştirilebilir ancak. Değil mi? Mesela Godwin'den tamamen farklı olarak Stirner'e göre, Max Stirner, İnsan doğası böyle bencil ve egoisttir. Biricik ve mülkiyeti der. E, Max Stirner'e. Biraz işte bu yüzden yazıyorum. Bu e, telaffuzlar farklı. Yani Godwin'le Stirner'e mesela bu açıdan tamamen farklılaşır birbirinden. E, ikinci boyut, insan doğası böyle sabitlenmiş ve belirlenmiş değildir. Çevrenin ürünüdür. Şimdi bu doğa anlayışını nerede görmüştük? Plastik doğa anlayışını biraz sosyalistlerde görmüştük değil mi? Zaten on dokuzuncu yüzyılda e, uzunca bir süre sosyalizmle anarşizm birlikte yol alacak. Daha sonradan Marx'la Bakunin'in tartışmasında bir kopuş yaşanacak. <clears throat> Ve insan doğası, insanlar kendi kendilerinin doğalarını değiştirmeye muktedirler. İkinci boyut bu insan doğası ile ilgili. Üçüncü boyut ise e, anarşistlerin kimilerinde realist, hatta böyle pesimist, kötümser bir insan doğası yaklaşımı da vardır. Şimdi bu da anlaşılabilir. Eğer insan doğası doğal olarak iyi olsaydı e, onu her yerde hiyerarşi, tahakküm, bir devletin altında görüyor olmazdık, değil mi? İnsan doğasında bir sorun olmalı ki bu kadar devletli bir yaşayış görüyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bu ders bu kadar. Etimolojiden anarşizmin gelişimine yol aldık. Diğer dersimizde bu çekirdek ilkelerden başlayalım. Çekirdek ilkelerin böyle her zaman yaptığımız gibi kuramsal bir analizini gerçekleştirelim. E, kuramsal analizden sonra kolektif anarşizm ve bireyci anarşizm olmak üzere iki tip anarşizm türünü anlatalım. Farklarını, ortak noktalarını e, tartışarak anarşizmi yeniden e, çözümlemeye fırsat bulalım. E, diğer dersimize kadar e, hepinize sağlık, sıhhat, afiyet dilerim. E, diğer derste görüşmek üzere.